Peki asıl soru, Güneş neden ölecek? Güneşimiz gibi yıldızlar büyük bir gaz bulutunun çoğunlukla hidrojen ve helyumdan oluşan kendi ağırlığının altında çökecek kadar büyümesiyle oluşur. Çöken gaz kütlesinin merkezindeki basınç o kadar yüksektir ki ısı akıl almaz seviyelere ulaşır ve sıcaklık o kadar yükselir ki hidrojen atomları elektronlarını kaybeder. Bu çıplak hidrojen atomları daha sonra birleşerek helyum atomlarına dönüşür. Ve bu reaksiyon gaz bulutunu çökerten yoğun yer çekimiyle füzyon reaksiyonlarından kaynaklanan enerji arasındaki mücadele güneşimizi ve galaksimizi ve ötesindeki milyarlarca yıldızı besler. Ancak yaklaşık 5 milyar yıl sonra Güneş'in hidrojeni tükenecek. Yıldızımız şu anda yaşam döngüsünün en istikrarlı evresinde ve bu evre yaklaşık 4,5 milyar yıl önce Güneş sistemimizin oluşumundan bu yana böyle. Tüm hidrojen tükendiğinde Güneş bu istikrarlı evreden çıkacak. Videonun tam halini kanalımda bulabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.